Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pepi'nin evindeyiz. Annesi bize çok güzel yemekler yapacak. Babası mangal yapacak. Dedesi ve nenesi de hikaye okuyacak. Anneciğim ne pişiriyorsun? Hemen Pepi ile abisini çağıralım da yemek yesinler şurada. Çocuğu da çağıralım. Tenceremizde brokoli var. Oo, nasıl hapur hapur yedi. Anneciğim ellerine sağlık. Abi zaten her şeyi yiyor arkadaşlar. Hop. Dur Pepi, dur bekle. Üzerine peynir ve domates koyalım. Bunu kesemiyor muyuz ya? Bıçağımız yok mu bıçağımız? Böyle böyle kesilmiyor mu bu? Ay kesilmiyor gerçekten ya. Neyse al Pepi al. Domatesi de bütün bütün ye. Bunu da büyük anneyle dedeye yedirelim. Aa büyük anne neredesin? Gelsene, neden uzakta durdun? Ay bu ev çok soğuk olmuş, dede üşümesin. Hop hop hop. Dev alevler çıkarttık arkadaşlar. Of, balıkların da yemini verelim, aç kalmasınlar. Büyük anne bize yemek yapmaya kitabından bir şeyler okur musun? Sana da kurabiye ve kek. Oh, afiyet olsun. Arkadaşlar ben şimdi buradan bebeğe bir de çikolatalı süt yapacağım. Ama sütümüz yok. Çikolatalı süt yapamayacağım. Çikolatalı havuç yapacağım ben de. Ne kadar güzel bir renk. Afiyet olsun. Hatta üzümlü çikolata yapalım bir tane de Pepi için. Koyu mor bir renk oldu. Pepiciğim sana da afiyet olsun. Abiye de muzlu çikolata yapalım. Çok iyi. Afiyet olsun. Şöyle yapalım mı arkadaşlar? Temizlikte anneye yardım edelim. Gıdı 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 gıdı. Gıdı gıdı. Çok komik. Herkesin karnı doyduğuna göre arkadaşlar yukarı kata çıkıp konser vermeye ne dersiniz? Ben harika olur derim. Hadi yukarıya. Herkes yukarıya. Hem baba da bize mangal yapar orada. Oh, hapur hupur yeriz. Bir üst kata. Kedicik bu sana ait. Pepicim sen piyanoya. Abi gitara. Dede ve büyük anne otursunlar. Onlar zaten yaşlanmışlar birazcık.
Baba nerede, mangalın başında değil. Çok iyi. Piu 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 piu. Bebiş. Sen de şurada pastaya bak. <laughs> Pasta yemiyor daha küçük bir çocuk olduğu için arkadaşlar. Çünkü pasta çok sağlıklı değil. Kedicim sana kocaman bir sosis ödül olarak. Bizim köpeğimiz nerede ya? Koca göbekli köpek. Babacım bize mangal yapar mısın? Tavukları at mangala. Al kedicik al. Hayır sana değil, bu köpeği artık. Ee, yaptı ya. Ayıp sana köpek. Hop etlere bak. Al dede al. Şu da büyük annenin olsun. O ne biçim ses kız? Aa? <laughs> Ne çimin sesi var? Kocaman kocaman yediler. Şuradaki sebzeleri de atalım mangala. Çok güzel olur. Mangalda mantar ve patates bayılırım. Babacım onları güzel pişir olur mu? Küçük çocuğu oynatalım. Piu piu piu. Robot sana ateş ediyor küçük çocuk. Piu. Helikopter geliyor. Pata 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 pata. Ne güzel indi gördün mü? Al sana ayıcık bebek. Al. Onunla oynayabilirsin. Pepi ablan izin verdi. Köpek sen de bununla oynayabilirsin. Kedicik sen de bununla oynayabilirsin. Pepi hiç kızmaz böyle şeyler arkadaşlar. Merhaba kuş. Merhaba. Piyanoyu şöyle açalım. Çok güzel. Al sana kuş. Arkadaşlar bu kuş biraz değişik. Uçmuyor, yemek yemiyor. Ben anlamıyorum. Böyle bakıyor, böyle bakıyor sadece. Hadi bahçeye inelim bence. Dur şuraya bir tane papatya çizeyim. Hop. Şurada yaprak. <laughs> Komik oldu. Herkes aşağıya şimdi. Sen gitarınla beraber insene. Sen de bu aletle beraber in. Ay bu etler de burada kaldı. Yemekler. Neyse bir şey olmaz. Gel büyükanne gel. Havuz partisi yapacağız. Cumburlop havuza atlayacağız. Ay çimler çok uzamış. Hiçbiriniz bu çimleri biçmediniz mi?
Zavallı büyükanneden dedeyi de yatıracağım şimdi buraya. Yat bakalım. Onlar yaşlı arkadaşlar. Yaşlı olmak biraz zor.
Whoa. Whoa.
Aha, sesinden biraz rahatsız oluyorlar.
Yeah.
Yeah, kedi sen de, bebek de suya. Kedi de suya. Köpüş de suya.
Yeah.
Abi de baksın öyle gitar çalsın onlara. Kuş sen de suya. Ay ne biçim bağırıyor. Aa. Aa Pepi top oynayın hadi suda. Babacığım şu arabanın bakımını yapabilir misin? Baksana ne halde. Ben mi yapacağım bunları? Lastikleri şişirmek lazım. Arabayı temizlemek lazım. Rengini pembe yapmak lazım. <laughs> Baba hiç hoşlanmayacak ama olsun. Tekerleri de beyaz yapacağım. Siz hiç beyaz tekerli araba gördünüz mü? İşte Pepi'nin babasının arabası beyaz tekerli. Önce şu pisleri temizleyelim. Gıdı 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 gıdı. Aa, yukarıda makas var mıydı arkadaşlar? Burada. Buradan saçlarının şeklini değiştirebilir miyiz? Ya da bundan. Hiç denemedik. Başka makas falan var mı? Alışveriş merkezindeki gibi saçlarını kesebiliyor muyuz biz bunların? Deneyeceğim şimdi bir dakika. Hayır ama annenin çok hoşuna gitti, dedenin. Dede de sevdi. Pepi. Köpek de sevdi. Seslere bakın, hepsi sevdi. Büyükanne de sevecek mi? Gülümsüyor arkadaşlar yattığı yerden. <laughs> Kırt kırt kırt. Sakalını keserim senin. Arkadaşlar çaktırmadan ben pembe yapacağım bunu. Vihu! Ama bu çok koyu bir pembe oldu. Biraz beyaz koyalım, açık pembe olsun. Vihu! Bence harika oldu. Biraz şöyle yakıt dökelim. Çalıştır arabayı. Bas gaza babacık, bas gaza. Bay bay. Attaya gitti baba. <laughs> Arkadaşlar hiç istemediği bir şey yaptık ama olsun. Yerleri de şöyle bir ovalayayım da güzelce çıksın. Hoş geldin baba. Komşular beğendi mi arabanın rengini?
Harika oldu. Gel köpek gel. Göbeğe bakın arkadaşlar. Ay köpek bindi arabaya. Hayır. Sakın inmen lazım oradan. <gasps> Olamaz. Olamaz, köpek arabayı kaçırdı arkadaşlar. Getir arabamızı. Getirsene. <gasps> Umarım geri gelir. Geri geldi neyse ki. Ya köpekçim ne yapıyorsun köpek kardeş? Sen gezmeyi istediğin zaman babam seni gezdirir. Gezdir babacık. Gezdir. Gezdir onu. Arabayı kaçırmana gerek yok. Aa. Hala çalıyor kedicik. Tamam yeter, çalma. Kedi elma yer mi hiç? Al çocuğum sen ye. Sen uyuyorsun dede, uyuyorsun. Uyuduğun yerden yemek mi yiyeceksin? Alın size yağmur. Yağmur yağıyor, seller akıyor, komşu kızı camdan bakıyor. Arkadaşlar ben bugün çok eğlendim çünkü Pepi'nin evi gerçekten çok eğlenceli. Eğer siz de benim kadar eğlendiyseniz lütfen kanalıma abone olun ve videolarıma bir beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Ay şu babayı da çağıralım şuraya. Herkes buradayken o ayrı durmasın. Gel babacık gel. Gel köpüş gel. Göbekli köpüş varmış burada. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.